Tamam.
Cihazınızla ilgili parça siparişiniz veriliyor şu anda. Beklenme gözükmektedir. Fotoğraf göstersin sipariş veren.
Nereden geliyor?
Beklenme gözükmektedir. Tedarik edemiyorum şu an.
Nereden geliyor cihaz? Eksik parça.
Yurt dışından sipariş verilmektedir.
Yurt dışından nereden?
Yani değişim gösterebilmektedir bu anlaşılan firma. Göre değişim gösterebilmektedir.
Anladım. Kaç gün olduğunu görebiliyor musunuz orada servise? Kaç gün olduğunu, geldiğini?
Evet, kontrol ediyorum şu an.
Tamam. Kontrol edin bakalım.
Yerini kaptım ama kusura bakma ya. Yüz ifadesini görmem <laughs> lazım Onur'un.
Hiç gelmedi.
Bana bakarak konuşursun. Ato baş... Ay be.
Hayır.
O da kaynayacak arada.
Dördüncü ayın 7'sinde servis girişiniz sağlanmış. 23 günün bir durum söz konusu.
Efendim?
Evet. Şimdi şöyle bir şey soracağım size. Bu değişim hakkı bir dediler bana. Değişim hakkı.
Mazot fişini bırakmış adam mı?
Bir defa hakkım olduğunu söylediler.
İki.
Doğru mudur?
Evet.
Böyle bir şey mi var mı?
Değişim hakkı bırakmış.
Peki ben bunu şey istiyorum. Para iadesi almak için ne yapmam lazım?
Yani zaten bir cihazınızın değişimi sağlanmış sanırsam bahsettiğinde.
Sadece bir tane. Sadece bir tane orada fatura var. Ben onu getireceğim.
Evet.
Mazot fişini bırakmışlar.
Bunda zaten bir kere olduğu için cihazınızda değişim hakkını şu anda para iade alma imkanınız bulunmamaktadır. Değişim hakkınız içerisinde zaten birebir cihaz değişimi para iadesi alabilmektesiniz.
Sadece bir tane faturanız var, evet.
Anladım. Anladım. Peki bu yasal mı ya? 4 aydır burada bu cihaz. Yasal mı yani? 4 ay tutabiliyor musunuz bu cihazı? Siz hangi hakla tutuyorsunuz bana? Bunu açıklayabilir misiniz?
222 lira bir tane var.
Dördüncü ayın dördüncü içerisinde
Bir tane aynısından da 865 lira var.
Ondan önce de 2 aylık bir süreç var yalnız.
girişimi sağlanmış anlaşılan.
Onu da görmeniz lazım. Oradan iyi bakın. 2 aylık bir süreç var. Bu cihaz olmadı. Ben aynı gün tekrar size geri gönderdim bu cihazı.
Evet, dördüncü ayında servis girişimi sağlanan dördüncü ayın dördüncü tekrar çağrı merkezine aramıştır.
Aynen, aynen. Bakın bak şeylerde şikayetvar.com'da, Twitter'da her şeyde sizle ilgili şikayetler. Yani ben hayatımda böyle bir servis anlayışı, bu kadar lakayt bir servis anlayışı görmedim. HP ile çalışıyoruz. Elin dandik Casper ile çalışıyoruz, bu kadar uzun sürmüyor. Bu kadar uzun sürmüyor. İnsanları günahkar, küfürbaz, her şey yapıyorsunuz ya. Elime geçseniz parçalayacağım vallahi birinize. O kadar sinir ediyorsunuz insanları. Bu nedir ya? Nereden geliyor kardeşim? Nereden geliyor bu parçalar? Yani Mars'tan mı getiriyorsunuz? Nereden getiriyor? Jüpiter'den mi geliyor ya?
Şimdi şu an bu anlaşılan firma göre Göstermektedir.
Ya sizin müdürünüz falan var mı? Müdürünüz var mı beyefendi?
Benim müdürü bağla. Benim müdürü bağla. Dur çekiyorum şu an Geç otur 2 dakika ya.
Müdürünüz var mı sizin, teknik servis müdürü falan? Bu işlerle ilgilenen?
Bu işlerle ilgilenen mutlaka müdür bulunur.
Ha, bulunuyor değil mi? Ha, notebook'un da sizde duruyor. Hala sizde. Alın onu parçalayın böyle tek tek. En büyük parçası da o müdürün götüne sokun, tamam mı? O kadar söylüyorum size. 4 ay durur mu ürün ya? Allah belanızı versin sizin. Başka hiçbir şeyden bunu da özellikle müdüre okutun yani.